Ramazan sadece oruç tutmakla değil, başkalarına hizmet etmekle de anlam bulur. Bu mübarek ay ihtiyacı olana el uzatmak, zor durumda olanı gözetmek için en güzel bir aydır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi insanların en hayırlısı diğer insanlara en faydalı olanıdır. Mümine yapılan hizmet nafile ibadetten daha üstündür. Bu sözler kalbimizin derinliklerine inmesi gereken bir davettir. Ramazan'da iyilikte yarışmalıyız. Yardımda yarışmalıyız. Yardımlarımız sadece maddi değil, manevi bir zenginlik olduğunu düşünmeliyiz. Bir gülümseme, bir yemek, bir dua en büyük yardım olabilir. İhtiyaç sahiplerine el uzatmak, Allah'ın rızasını kazanmanın en değerli yoludur. Gelin bu Ramazan'da daha çok paylaşalım, daha çok hizmet edelim. Çünkü Ramazan sadece bizler için değil, tüm insanlık için bir rahmet ayıdır. Her iyilik kalbimizi temizler, ruhumuzu arındırır. Haydi şimdi kalk, sen de cennetini ara ve bul.